Pandemi sürecinden en çok esnaflar etkilendi. Bu durum için ise nefes aldıracak paketi devlet açıkladı ama peki esnaf için yeterli olacak mı?
Yeterli olur mu esnafa bu destek bin lira, bin milyon yeterli olur mu ya? Vereceksin bol bol dışarıya vereceksin, halkına vereceksin.
Yaklaşık on yedi gün geçti, ödeyemedik hala.
Yani satışlarınız kiranızı getirmedi.
Evet.
Peki bu bin liralık yardım size biraz nefes aldırır mıydı?
Yo, aldırmazdı yine.
E, devlet her yere yetişemez ki kardeşim. Ha, hangi birine yetişecek yani?
Sizin için sağlayacağı kira desteği nasıl?
Alan da memnun değil, almayan da memnun değil. Ben bu işi anlayamadım yani. İşte alan da memnun değil, almayan da memnun değil. Yani memnuniyetsizlik var halkta. Bizde bir memnuniyetsizlik var.
Bize karşı hiçbir açıklama yok. Onlar şeylerle, e, vergi vergi mükellefi olanlarla değil, sadece ve sadece götürü vergiye tabi olanlara yardım ediyor. Bize gelen bir şey yok.
Peki bu kira desteğindeki açıklanan meblağ sizce yeterli olabilir mi?
Bu cadde için yetmez. Bizim kira değil ama yani o, o rakamlarla hiçbir şey olmaz.
Rahatlatacak ola- olacak olan esnaflar da olur mu?
Olur, küçük küçük en, en küçük esnaflarda mutlaka olur tabii ki.
Desteğin amacı eğer bir kira yardımı çalışanlarına ödeme yapması için bir tutarsa bu yetersiz. Çünkü kiralar burada gerçekten pahalı ve karşılamaz onları ama bilemiyorum yani ne kadar neye yarayacak onu da bilemiyorum.
Devletin esnek, esnaf destek paketi mutlaka esnaflara destek aldırabilir ama benim bu konuda farklı bir düşüncem var. Çok çok farklı bir düşüncem var. Sadece her şeyi devletten beklememek lazım. Şu durumda sivil toplum örgütleri olan, başta Türkiye Odalar Borsalar Birliği, TESK, Türkiye Esnaf Sanatkarlar Birliği ve onlara bağlı illerdeki kuruluşlar kendi akçelerini, kendi tadı mevduatlarındaki paralarını çıkarıp esnaflarına elektrik parasıyla, su parasıyla, kirasıyla yardımcı olmaları lazım. Bugünler için bu yatırımlar, birikimler yapılmıştır. Her şey devletten beklenilmemeli.